Arkadaşlar merhaba. Bugün yumurta toplayacağız. Atakslarım kılavuz atmaya başladılar. Maşallah. Epey yani. Yumurtaları birikmiş. Yumurtalarını toplayalım. <clears throat> Bismillah. Bakalım burada ne var? Evet maşallah. Bunlar ataks yumurtası arkadaşlar. Ataks. Bu astrolop yumurtası. Astrolop yumurtaları maşallah. Açalım. Maşallah burada da varmış. Maşallah. Bir astrolop ataks. Kenarlara da bakalım. Çünkü ataks kılavuz atmaya başladığı zaman her yerde yumurta, her yere yumurta atıyor yani. Bunları da altında yem vardı. Yem dökmüştüler. Yerdeki yemleri yemeleri için bu ızgaraları kaldırmıştım. Arkadaşlar. İşte. Burada da yumurta yapmışlar. İki tane. Ataksın huyu bu yani. İlk yumurtaya başladığı zaman yani her yere yumurta atıyor. Kenara bir tane de burada. Bir tane de buraya atmış. <clears throat> Ya arkadaş, yumurta yerleriniz var. Yani beni yormasanız. Arkadaşlar. İşte kedi. Kedim rahatını bozmuyor hiç. Hiç. Hı. Yerleri akşam. Atakslarım buradalar. Arkadaşlar işte bunlar. Kılavuz atmaya başladılar maşallah. Köy cücülerim, ördeklerim. Oo maşallah maşallah. Ördek yumurtaları ve ataks yumurtaları. Maşallah toplayalım. Maşallah. Şunu biraz çekeyim.
Bu büyük beyaz olan ördek yumurtası. Diğerleri ataks. İki ördek. Arkadaşlar yumurtaları sayın. Yorum kısmına yazarsınız. Kaç tane bakacağız, sayacağız ben sonradan. Bakalım kim bilecek. Ördek yumurta maşallah, ördek yumurtaları büyük yani. Epey büyük yani. Kış kış. Kış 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 kış. Burada da var. Burada da karışık yapmışlar. Kış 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 kış. Yine karışık kaç ördek. Herhalde 4 ördek, öbürleri ataks. Maşallah. Arkadaşlar bunlar bir günlük yumurta. Günlük yani. Günlük bu kadar yapıyorlar. Bir 50 tane yakın ataksım var. Yumurtlayan tavuğum yani, daha atakslarla, kılavuz ataklarla birlikte. Bir de 10 tane ördeğim var. Onlar da Pekin ördeği, onlar da yumurtluyor. Onları da göstereyim size. Başka bir kedim de geldi. Ay, ördekler etrafı çok dağıtıyorlar. Arkadaşlar bir sürü kedim var. 5-6 tane kedim var. Tavuğun olduğu yerde, yemin olduğu yerde fare de oluyor. Bu kediler hepsi benim. Hepsini ben besliyorum. Yani cücülerim olduğu zaman cücüleri de yemiyorlar yani kesinlikle. Şöyle bir huyları yok. Astrolop, ataks tavuğu. <laughs> Uykucu bir tane. Ataks. Evet arkadaşlar, bir de Viyandotuma bakalım. O da sabah işe gitmeden önce yumurtaya oturmuştu, bakalım. Yumurtasını yapmış. Evet, bir yumurtası var. Onları da çekelim. Yani Viyandotu maşallah. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı bırakalım. Viyandot yumurtası. Maşallah. Şş, şş. Buraya bırakalım. Arkadaşlar. Bir anda tavuğum dışarı çıktı. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ördeklerimi son kez ördeklerimi çekeyim. Bir yanda horozum da çıktı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye.